Evet. İnternetten aldığımız kamp çatal bıçak takımı geldi. İşte şöyle gösterelim. Evet, açalım bunu. Şöyle açayım. Şöyle dursun. İşte göründüğünden daha küçük. Bayağı bir küçük yani. Ama işimize yarar. Şöyle açılıyor. Bıçağı var burada. Burada da böyle işte gazoz, konserve açacağı falan var. Şu şekilde ikiye ayrılıyor. Mesela şöyle sade kaşık ve sade çatal olarak da kullanılabiliyor. Paslanmaz çelikten üretilmiş. Ee, güzel bir ürüne benziyor. Şu şekilde de kapanıyor. Şöyle iki tane boşluk ve pim var. Birbirine denk getirip şu şekilde çekiyorsun, kapanıyor. Böyle ufak bir şey oluyor. Bir kılıfı olsaydı güzeldi. Ama buna kılıf olmak kolay yani. Evet. Gayet güzel. Almak isteyenlere tavsiye ederiz.